Selam herkese, ben Rüzgar Asya. Bugün hormonun onuncu ayındayım. Ee, on ay nasıl geçti inanın bilmiyorum. Göz açıp kapatıncaya kadar hızlı geçti on ay. Ama inanın dün nasıl başlamıştım, yani Haziran ayında nasıl başlamıştım iyi hatırlıyorum. Hani bir an önce diyordum ee, şu on ay ya da bir sene geçse de bir an önce değişsem falan diye düşünüyordum. Ama ee, zaman çok hızlı geçti ya gerçekten. Hani anlayamadım aslında. Ama bir de şöyle bir şey var. Her gün aynaya bakıp değiştiğini gördükçe eee, daha çok mutlu oluyorsun, daha çok motive oluyorsun. Eee, o şekilde yani. Bir de Twitter'da geçen hafta bayağı bir linçlendim. Eee, bu arada trans kadınlar kadındır, eee penisli kadınlar vardır. Eee, üzgünüm ama trans kadınlar kadınlar tuvaletini kullanır ve siz hiçbir şey yapamazsınız bu konuda. Beni tehdit eden insanlar oldu. Ee, hatta canıma kastetmeyi isteyen, zarar görmemi isteyen, ağza alınmayacak küfürler eden kişiler oldu ve ben bu kişiler hakkında dava açtım. Ee, yani bir insana e, hakaret etmeden önce e, yani on kere falan düşünün. Çünkü herkes e, san, sanıldığı gibi yalnız değil. Özellikle ben e, hiç yalnız bir insan değilim. E, linç olaylarında gördüğüm yani gördüğüm gibi binlerce insan linçlediyse aynı zamanda binlerce insan da benim yanımda oldu. Ve yanımda olan herkese ben gerçekten çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizi ben çok seviyorum gerçekten. Her neyse, e, hesabım da bir hafta e, bloklandı, yasaklandı. E, Pazar günü, yani iki gün sonra tekrardan açılacak hesabım. Yani muhtemelen bu videoyu izliyorsanız e, hesabım açılmış olabilir. Her neyse. Ya bildiğiniz şikayet edildi yani postlarım. Yani çok felaket derecede aslında sadece tuvalete girip e, ayna karşısında fotoğraf çekiyordum. Yani yaptığım tek şey buydu ama e, insanlar tabii birilerini linçleyecek bir şeyler buluyor. E, malum e, Herkesin kendileri gibi e, kendileri gibi ezik bir hayat sürdürmesini istedikleri için. E, yani açıkçası onların fikirleri, onların linçlemeleri benim zerre umurumda değil yani. Ki linçlemek isteyen de linçleyebilir. Ve birçok kişiyi de ben engelledim zaten. Engellemeye de devam ediyorum çoğunu. Ama tabii bazıları gerçekten <clears throat> gerçekten canıma kastetmeye dayalı e, tehditler etti. Onları ben e, onları ben dava açtım. Bilmiyorum artık sonucu ne olacak. E, ilerleyen zamanda göreceğim. Her neyse. E, hormonun onuncu ayındayım ben. E, Nisan'da bir daha doktora gideceğim. İzmir Ege Üniversitesi'ne gideceğim bir daha. Sanırım geriye iki tane ya da bir tane görüşmem kalıyor. Ondan sonra e, yasal olarak ben e, sürece başlamış olacağım yani. Ya süreç zaten başladım ama yasal olarak hani heyete çıkacağım falan. Artık hani birçok şeyim onaylanacak. Devletin gözünde de hani e, ben işte hormon kullanacağım devletin gözünde. Ondan sonra bir sene iki sene artık zorunlu. Sonra e, ameliyat izni falan çıkacak. E, öyle yani. Süreci sabırsızlıkla bekliyorum gerçekten. Hani bilmiyorum. Belki ameliyat olurum, belki olamam. Hani ben bu işe başlarken e, kendimden emin bile değildim yani. Hani şöyle ya ben açılayım da gerisi önemli değil dedim. Ondan sonra bir baktım başka bir şey oldu. Sonra bir baktım hormona başlamışım bir anda. Sonra bir baktım bayağı zaman geçmiş. Aynadaki falan değişmişim. Yüzüm falan komple değişmiş falan. Öyle. Diyeceklerim bu kadar. Ama çok kısa tutuyorum sohbetleri, yani en fazla bilmiyorum on dakika falan herhalde olmuyor. O yüzden o yüzden bazen sıkılabilirsiniz beni izlerken. Hani sıkılıyorsanız da gerçekten özür dilerim. Sizi sıkmak istemiyorum. Sadece ben kendimi anlatmaya çalışıyorum o kadarcık. Bazen ne konuşacağımı da bilmiyorum. Çünkü e, içerik üretmek gerçekten çok zor bir şey. Ve ben içerik üreticisi değilim. Sadece yani hormon üzerine bir kanal açtım. Kanalım da hormon üzerine devam ediyor.
Ama duruma göre, e, abone sayısına göre tabii ben de içerik üretmeye başlarım. Şu anda yaklaşık iki yüz yirmi falan abonem var. E, bu zaman içerisinde artıyor. Artacağını da eminim yani. Ha bu arada e, kanalıma destek olmak için e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani <laughs> söyleyemiyorum bile yani abone olun falan. Bedava abone olmak yani para almıyorlar kesinlikle. Tuşa basıyorsun o kadar yani abone oluyorsun. Bitti yani bu kadarcık. Ama tabii sizi zorlamıyorum yani. Sadece hani abonelik de yani orada kanalda bir sayı olarak gözüküyor. Sonuç olarak siz gelip benim kanalımda beni izliyorsunuz yani. Ben bunu biliyorum. Bunu bilmem benim için yeterli olur. Neyse dostlar. Kendinize cici bakın. Sizi gerçekten çok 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 seviyorum. Görüşürüz.